Ya pardon dayıoğlu, senin adın neydi?
İhsan.
Ne?
İhsan.
Ha. Enteresan bir isim.
İhsan Haluk, İhsan.
Ha İhsan. Ben de değişik bir isim böyle Fransız aksanıyla söylenen böyle son, kakon falan gibi bir şey zannettim. İhsan be!
İhsan abi, İhsan. Ben dedemin ismi. Oradan bırakmışlar bana. İhsan.
İhsan. Ha. Bak şimdi. Lahmacunu böyle alıyorsun. Oh. Oh. Ondan sonra arasına Adana'yı böyle orkinos gibi yatırıyorsun. Sonra yeşilliğini koyuyorsun. Ondan sonra soğan, soğansız olmaz. Arkasından kırmızı biberi de şöyle bir gezdiriyorsun. Ve son olarak da limonu şöyle bir sıkıyorsun. Ondan sonra dürüm yapıyorsun. Öf, öf, öf. Böyle hani kadınlar düğüne giderken saçlarını topuz yapmak için böyle sıkarlar ya, öyle sıkıyorsun. Ve lahmacunun hazır. Ve bunu böyle öyle bir yiyeceksin ki Adana'nın lahmacunun yağları böyle dirseklerden tabağa akacak böyle.
Aslında ben toktum. Siz öyle iştahlı iştahlı anlatınca acıktım ben.
Aa.
Hani vejeteryandın sen?
Ee, vejeteryanım ama et yiyebiliyorum. Sorun değil yani. Et yiyen cinstenim ben.
Aa. Bak bizimki yemiyor. Bizimki sadece peynirli yiyor. Hadi bak, seninki de orada. Tabii sen pide yerken çatal bıçak kullanırsın ama. <laughs>
Yalnız sen böyle dirseklerden damlarken masanın örtüsüne damlatırsan fena olur dayımın oğlu.
Ya siz hangi köydendiniz?
Yeni Doğan.
Bağırası. Yeni doğan.
Bağ arası.
Siz aynı köyden değil misiniz?
Ee, şey Haluk Bey, benim dayım hanım köylüdür biraz kendisi.
Ee, e, benim babam biraz e, annemin e, hakimiyeti altında kalmış. Daha bağımsızlığını ilan edememiş.
Ye ye. Hmm. Nasıl? Ha?
Gerçekten çok güzel.
Süper, süper. Daha var. Ye. Çok var daha.
Ee, kesene bereket Haluk abi.
Afiyet bal şeker olsun. Oo. Oh. Oğlum çıkarsana şu çantayı sırtından.
Ee, çıkarmayın ben. Ee, her an hareket halinde olabilirim ben.
Evet evet. Zaten gidecek o. Dayım her an merak edebilir onu. Hadi sen git artık dayımın oğlu.
Bu kadar güzel bir yemekten sonra çay içilmeden gidilir mi Emine abla? Zaten yıllardır seni görmemişim, özlemişim.
Çocuk doğru söylüyor. Aferin lan, seni sevdim. Hem ağzının tadını biliyor hem de kafası çalışıyor. Neymiş? Yemekten sonra çay içilirmiş. Hadi çay koyun. Hadi. Allah Allah. Ya Ehsan, sen ne iş yapıyordun?
Ee, ben mi?
He?
Ee, serbest ticaret.
O ne lan?
Ee, ikinci el e, işi yapıyorum Haluk abi.
Ha. İkinci el kullanılmış eşya satıyorsun. Oo.
Ee, zenginden alıyorum, fakire satıyorum. Herkes mutlu oluyor.
Herkes nasıl mutlu oluyor?
Ee, zenginden laptopu alıyorum, o da gidiyor kendisine yenisini alıyor. Yeni bir heyecan yaşatıyorum. Teknoloji gittikçe ilerliyor. Zengin yeni bir şey aldığı zaman havalara uçuyor. Ben de onu alıp fakire ucuz veriyorum, <laughs> fakir de seviniyor.
Ha.
Ama sen olmasan da hani zengin eski yeni fakire verip kendine yenisini alabilir yani. Sana gerek yok, değil mi?
Ee, çoğu cimri olduğu için elinde eskisi varken yenisini alamıyor. Zengin cimri işte abi.
Ya çok lahmacun kaldı be. Emine!
Geldim Haluk Bey.
Şu Hüseyin'le Şükrü'yü ara, gelsinler lahmacun yesinler.
Yok olmaz. Hüseyin'e dokunuyor.
Dokunmaz canım.
Dokunur.
Dokunmaz.
Dokunur.
Emine abla çay çok güzel olmuş, eline sağlık.
İyi tamam hadi çayını da içtin. Hadi güle güle yolcu yoluna gerek. Hadi hadi.
Hem şimdi trafik vardır, sen trafiğe kalma geç kalırsın.
Ya aceleniz ne? Rahat bırakın adamı.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Duydunuz mu? Bugün de birkaç eve hırsız girmiş. Mahallemiz hırsız kaynıyor.
Allah'ını seversen.
Ne öyle hırsız kaynıyor. Bence tek başınadır. Tek başına çalışıyordu.
Herhalde yakalanmak üzeredir de.
Biliyor hangi eve gireceğini. Hele bir şu eve girse ya. Vallahi gel lan buraya, gel buraya. Böyle vurdum mu? Tekmeyi bastım mı vallahi? Allah'ım ne olur bir yakalanmadan benim elime düşür şunu. Allah'ım ne olur.
O ne Haluk abi?
Ritim saz. Hırsız geldiği zaman kafasında improvize çalışacağım. Anladın mı? Okay temiz gibi hani. E, e, e.
Yapma Haluk abi, Allah'ını seversen o da insan ya.
Değil, hırsız.
İnsan ama o da el alemin evine girmesin yani. Türlü ev sahibi var, Haluk gibisi var. Hırsıza da yazık değil mi?
Ben onun yerinde olsam giderim bu mahalleden, bir daha da gelmem.
Zaten gider o mahalleden ya. Hele ki Haluk abi tanırsa bu eve daha hiç gelmez o.
Zaten bu hırsızların çoğu kanunları bilmiyorlar. Bilseler suç işlemezler.
Cezalar çok ağır değil mi?
Çok.
Duygu hukuk okuyor. O yüzden kanunları iyi biliyor.
Çeşitli cezalar var. Camdan girerse farklı, kapıdan girerse farklı, eve zarar verip girerse farklı.
Camdan girince çok büyük cezası var mı?
Hem de nasıl? Yasalar çok ağır ama hırsızların çoğu kanunları bilmiyorlar. Alıyorlar cahil çocukları, hırsızlığa alıştırıyorlar, hepsi hapislerde sürünüyor.
Hırsızlar yasalardan korkmaz kızım. Sopadan korkar kafasına. Yedim mi sopayı vallahi. Bir daha ne hırsızlık yapar ne de bir şey yapar. Öyle değil mi? Son.
Doğru söylüyorsun Haluk abi. Ee, bu hırsızlık gerçekten çok riskli bir iş. Ne S S K'sı var, ne emeklisi var. Bunu niye yapıyorlar ben onu anlamıyorum yani.
Hmm, niye yapıyorlar? Çok anlamsız değil mi? Niye yani?
Niye yapıyorlar?
Ee, yok ki böyle güzel sigortası olan bir iş olsun ki yapsın. Ee, değil mi? Hırsızlığın da bir geleceği yok. Zaten e, elini ayağını tutmuşken yapıyorsun. İleride ne yapacaksın?
Doğru. Hiçbir geleceği yok o işin.
Bankaya gitsen kredi vermezler. Ne iş yapıyorsun? Hırsızım.
Ayda ne kadar kazanıyorsun? Şu kadar diyemezsin ki.
Efendim, iyi akşamlar. Efendim, buzlar getirdim.
Vay helal Tayyar abi.
Emine bardak getir. Hadi. Çabuk bakayım.
E işler nasıl gidiyor Tayyar abi?
Çok şükür işte boza satarız, hırsız kovalarız efendim.
Kovala kovala ama bana doğru kovala. Onu bir yakalayayım var ya, kafasını bunu kıracağım ha.
Ee, bayılırım bozaya. Ben de biraz alabilir miyim?
Kaynana severmiş be. Eh.
Tayyar abi sen tanımadın mı? Emine'nin dayısının oğlu.
Allah Allah, çıkaramadım bunu ben ya. Kimdir bu çocuk? Allah Allah.
Askerdeydi enişte.
He, askerdeydim.
Kaç senedir askerdeydin be çocuğum? Yeniçeri olarak mı yaptın askerliğini?
Köydeydi enişte, köydeydi. Ondan sonra gitti askere.
He, köydeydim.
Hiç gitmeyecek.
Emine, senin dayın mı var buraya?
Ya ben, benim dayımın de, değil, yani babamın dayısının uzaktan dayım, uzaktan.
Allah Allah. Bırakıyorum artık sokakları Haluk Beyciğim.
Niye?
Efendim, senin oğlan kırmızı kafa avuç bana internet sitesi yapar. Efendim, bundan sonra mallarımızı internet kanalıyla satacağız. Patlayıp gidecek. seyyar tayyar nokta com.
İhsan, bak gördün mü insanlar para kazanmak için ne kadar güzel şeyler yapıyorlar. Sen de mesela internet üzerinden bir şeyler yaparak para kazanabilirsin.
Ee, bizim işi de internet üzerinden yapabilirsin Meltem Hanım. Ee, hem kontür olayı da var. Ee, bu işte de çok güzel para var. Hani bozalar nerede kaldı Tayyar enişte?
Ah be kız hanım, sen benim pilavımı yiyecektin de görecektin. Çok meşhurdur.
Hadi ya. Çok mu meşhur?
Öf be yavrum be. Bütün sanat camiası beni bilir. Efendim, rahmetli Zeki Müren, Allah nur içinde yatırsın, mekanı cennet olsun. Benim pilavımı yemeden sahneye çıkmazdı. Bir gün e, Ali Bey, efendim, şeydeyim, Caddebostan Maksim'in önündeyim. E, baktım paşa geldi. Tayyar Beyciğim, efendim, hep e, tavuklu pilav yapıyorsun, azıcık da nohutlu pilav yap dedi. Çok mutlu olacağım dedi.
Yapma ya.
Pilavımı o kadar beğenirdi ki bir gece efendim konserden sonra geldi yanıma. Aziz ve muhterem Tayyar Beyciğim. Efendim bu gecenin nişanesi olarak size Erguvanlar Yalan Söylemez isimli kostümü hediye ediyorum. Lütfen kabul buyurunuz efendim dedi.
Bizim Tayyar enişte gerçekten çok meşhurmuş ya. Benim böyle bir akrabam olması gerçekten gurur duyuyorum.
Efendim, bendenize müsaade. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a ısmarladık.
Haydi bana müsaade, Allah'a ısmarladık.
Ne tarafa doğru gidiyorsun sen?
Bayrampaşa tarafına gidiyorum.
Ha dur.
Ne oldu?
Orada bir tane nalbur var caminin karşısında.
He, biliyorum.
Al bu parayı. Al. O nalbura ver. Ben de sabah oraya gidecektim. Şimdi boş yere trafiğe girmeyeyim.
Ee, ben almayayım Haluk abi, şimdi kaybederim falan filan.
Ne kaybedeceksin lan? Koy cebine.
Caminin karşısındakiydi değil mi?
Ha, zaten bir tane var.
Ee, peki o zaman. Hadi iyi akşamlar.
Hadi sağlıcakla git.
Eyvallah.
Hırsıza dikkat et. Eğer görürsen de bu tarafa doğru yönlendir onu.
Yani resmen kediye ciğeri teslim ettik Meltem Hanım.
Hadi gene beklerim.
Öyle. Ya sen nasıl bizim hiç tanımadığımız birine paramızı verirsin?
Ya Emine'nin dayısının oğlu değil mi?
Öyle. Ama o da uzun zamandır görmemiş.
Merak etme. Ben insan sarrafıyım kızım. Adamın gözüne böyle bir bakarım böyle. Anlarım ne olduğunu. O çocuğa güvenilir.
Hmm, parayı cebe atarsa görürsün.
Ya sen merak etme diyorum kızım. Ben o çocuğa güveniyorum. Sen güven bana.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.